Her pazartesi İhsaniye Mahallesi'ne kurulan pazarda hamsinin yokluğu fiyatları etkiledi. Geçtiğimiz hafta Perşembe gününe kadar 100-120 lira arasında satışı bulunan hamsi 3 gündür tezgahta yerini alamadı. Pazarda hamsinin yerini de istavrit aldı. Hamsinin yokluğunda vatandaşın istavrite yöneldiğini ifade eden balıkçı Emre Yıldız, 2 gündür hamsi yok. Perşembe güne kadar hamsi sattık. Kilosu 100-120 lira arasında hamsi sattık. Cumartesi ve pazar günü de dahil olmak üzere bugün hamsi yok. Denizlerde de yok. Sezon bitmedi. Sezonun bitmesine 2,5 ay var. İlla ki gelir. İstavrite şu an rağbet düşük. Neden diyeceksiniz? Hamsinin olmayışı istavritin fiyatını etkiledi. İstavrit daha önce 100 lira civarındaydı. Şimdi ise 150 liraya çıktı. Tabii istavriti sevenler de var. Alan oluyor yani genelde dedik. Hamsinin olmayışı diğer balıkların fiyatlarını da etkiliyor. Tezgahta çeşitli balıkların da olduğu bilgisini veren Yıldız, şu an tezgahta mezgit ve kefal var. Mezgit kilosu 200 lira, kefal ise 150 lira. Bunlar normal fiyatları. Mezgit daha önce 150 liraydı, şimdi 200 liraya çıktı. Kimsenin olmayışı diğer balıkların fiyatlarını da etkiliyor çünkü. Rağbeti otomatik olarak bu balıklara kayıyor ve fiyatlar artıyor. Büyük balıklar da var. Onların fiyatı stabil. Kilosu 350 lira. Bugün tezgahlar açıkçası boş. Hamsi olmayınca diğer balıklar da etkileniyor diye konuştuk.